Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Mardin'deki güvenlik durumundan bahsedeceğim. Mardin, harika mimarisi ve zengin tarihiyle biliniyor. Ama aynı zamanda bazı bölgelerinde dikkatli olmanız gerekiyor. Özellikle de geceleyin. Mardin'deki suçların %60'ının sadece birkaç mahallede olduğunu biliyor muydunuz? Gelin, en tehlikeli 3 mahalleye bir göz atalım. İlk olarak Yenişehir. Kalabalık pazarlarına rağmen burada yan kesicilik ve kapkaç olayları çok yaygın. Sırada Artuklu var. Evlere zorla girilmesi ve vandalizm olayları mahalle sakinlerini endişelendiriyor. Ve son olarak Kızıltepe. Canlı ve hareketli bir yer olmasına rağmen ne yazık ki burada çok fazla şiddet olayı yaşanıyor. Unutmayın, her şehrin tehlikeli bölgeleri vardır. Ama bu sizi korkutmasın. Bilinçli olun, dikkatli olun ve seyahatinizin tadını güvenle çıkarın. Bu video size yardımcı olduysa beğen butonuna basmayı ve daha fazla seyahat ipuçları ve bilgiler için abone olmayı unutmayın.